Atatürk Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi Temel Bilgi Teknolojilerine hoş geldiniz. Bu ünitede yine Windows ona ait bir takım özelliklerden bahsedeceğiz. Özellikle not defteri, WordPad, Paint, hesap makinesi, ses kaydedicisi programlarından bahsedeceğiz. Bölümün içeriğini ana hatlarıyla bu diyagramda görebilirsiniz. Programların altında dosya, düzen, biçim, görünüm gibi sekmeler var ve bu sekmeleri diğer az önce bahsetmiş olduğum not defteri, WordPad gibi programlar açısından değerlendireceğiz. Dilerseniz öncelikle tüm programlara bakalım. Bu tüm programlar seçeneği aslında masa üstünde bulunan başlat butonuna tıklayarak görüntüleyebiliriz. Burada arama alanına yazarak, not defteri yazarak bir not defteri uygulaması çalıştırabiliriz. Bir diğer adı da Notepad aslında. Burada not defterinde kaydedilen metin dosyası oldukça basit bir metin dosyasıdır ve uzantısı T X T, aslında text kelimesinden gelmektedir. Burada sadece metin oluşturmak için kullandığımız basit bir uygulama olduğunu söylemekte fayda var. Birçok uygulamada ortak bir takım özellikleri Notepad de barındırır. Mesela dosya menüsünde yeni bir dosya açmak için yeni komutunu ya da klavyeden kontrol N tuş kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Ya da daha önce hazırlamış olduğunuz bir T X T dosyasını yine aç komutuyla, dosya menüsünün altındaki aç komutuyla ya da kontrol O tuş kombinasyonuyla açabilirsiniz. Hazırlamış olduğunuz dosyayı kaydetmek için yine dosya menüsünden kaydet komutu verebileceğiniz gibi kontrol S, yani S save kelimesinden geliyor, tuş kombinasyonunu kullanabilirsiniz. Benzer şekilde farklı kaydet, sayfa yapısı, yazdır ve çıkış seçenekleri de yine dosya menüsünün altında bulunmaktadır. Düzen menüsünde özellikle yapmış olduğunuz bir işlemi geri almanıza imkan sağlayan geri al komutu bulunmaktadır. Yine düzen menüsünde daha önceki derslerimizde bahsettiğimiz kes, kopyala, yapıştır işlemlerini yapabileceğiniz komutlar bulunmaktadır.
Bu tür programlarda aradığınız bir ifadeyi bulmak için yine düzen menüsü altındaki bul komutunu ya da klavyeden kontrol F tuş kombinasyonunu kullanarak açılan iletişim penceresinde aradığınız ifadeyi yazarak bulmanız mümkündür. Ya da bazen metinde yapmış olduğunuz bir ifadeyi tamamen değiştirmek isteyebilirsiniz. İşte bu durumda düzen menüsünden değiştir komutunu çağırabilirsiniz. Bu komut aynı zamanda kontrol H tuş kombinasyonuyla çağırmak mümkündür. Dilerseniz şöyle bul kontrol F dediğimiz tuş kombinasyonuyla gelen ekrana bakalım. Burada hemen arayacağınız ifadeyi yazdığınız bir bölme söz konusu. Ee, buraya ifadeyi yazıp sonrakini bul diyebilirsiniz. Arama yönünüzü buradan belirleyebilirsiniz. Eşleştirmelerle ilgili büyük küçük harfleri eşleştir ya da duyarlılıkla ilgili seçeneği de buradan yapabilirsiniz. Biçim menüsünde ise Notepad özelinde sözcük kaydır ya da yazı tipi komutlarını kullanabilirsiniz. Sözcük kaydırmak demek temelde yan yana hani uza, uzun, uzun uzadıya yazmak yerine ekran boyutuna uydurulan bir yazıdan bahsediyoruz. Yazı tipinde ise ekranda gördüğünüz üzere hangi yazı tipini seçeceğiniz, bunların nasıl bir stilde olacağı ya da bunların hangi boyutlarda olacağını seçebildiğiniz bir iletişim penceresi açılacaktır. Tamam tuşuna tıkladığınızda seçmiş olduğunuz metin bu özelliklere sahip olacaktır. Bir diğer uygulama daha zenginleştirilmiş bir metin düzenleyicisi olan WordPad'tir. WordPad'in ana görünümü şu şekildedir. Burada dikkat ederseniz yine giriş ve görünüm seçeneklerini görebilirsiniz. Burada da aslında bir dosya menüsünün olduğunu görebilirsiniz. Burada hızlı erişim araç çubuğu bulunmaktadır. Bu araç çubuğunda aslında dosya menüsü işlemini gören bu araç çubuğunda e-postada gönder, baskı ön izleme gibi az önce bahsettiğim özelliklere ek olan özellikler bulunmaktadır. Giriş sekmesinde ise pano grubu, yazı tipi grubu, paragraf grubu, düzenleme grubu seçe komutlarını görebilirsiniz. Görünüm sekmesinde seçeneklerin büyük bir kısmı işlem yapılacak metin ya da nesne seçildikten sonra aktif hale gelir. Burada da aslında yakınlaştır grubu, göster veya gizle grubu ve ayarlar grubu bulunmaktadır. Bir diğer uygulamam ise Paint uygulamasıdır. Bu Paint uygulaması aslında bir grafik düzenleyicisidir. Paint ile resim çizebileceğimiz gibi başka yerden almış olduğumuz resimleri de düzenleyebiliriz.
Bu Paint'te yine bir dosya menüsü bulunmaktadır. Burada az önce bahsetmiş olduğum Notepad'de anlattığım menülere ek olarak masaüstü arka planı olarak ayarla seçeneği bulunmaktadır. Bu aslında düzenlemiş olduğunuz resmin az önce bahsettiğimiz, daha önceki derslerde bahsettiğimiz arka planı ayarla komutuna benzer bir komutla o resmi siz masaüstü arka plan olarak gösterebilirsiniz. Burada da yine doldur, döşe, ortala gibi seçenekler bulunmaktadır. Doldur dediğimiz ekranı tamamen kaplaması, döşe dediğimiz o resmi kaç tane yetecekse o kadar çoğaltması, ortala dediğimiz ekranın ortasında o resmin yer almasını ifade etmektedir. Giriş sekmesinde de yine Notepad'e ek olarak pano grubu, resim grubu, araçlar grubu ve şekiller grubu yer almaktadır. Ki burada da yine kopyala yapıştırma ya da resim ekleme ya da bazı şekiller ekleme şeklinde bir takım araçlar bulunmaktadır. Bir de sık kullanılan araçlar vardır ki bunlar da seçme işlemini yapabildiğimiz ya da silme işlemini yapabildiğimiz ya da bir alanı bir renkle doldurma işlemi yapabildiğimiz ya da ilgili rengi seçip hangi renkte kullanılmış bu bilgiyi alabileceğimiz ya da ilgili alanı büyütebileceğimiz ya da kalem hassasiyetinde bir şeyler çizebileceğimiz ya da daha büyük, daha az hassas olan fırça aracıyla bir takım resimler yapabileceğimiz ya da püskürtme kabıyla daha büyük boyama işlemlerini yapabileceğimiz, aynı zamanda bu grafiksel işlemlerin yanında metin ekleyebileceğimiz bir takım araçlar da yine Paint dahilinde bulunmaktadır. Varsayılan programlardan bir diğeri ise hesap makinesidir. Oldukça basit olan bu uygulama bildiğiniz üzere matematiksel işlemleri yapabilmek için kullanılmaktadır. Burada basit ve fonksiyonel ki bazen bilimsel olarak isimlendirilir iki farklı şekilde bulunmaktadır. Bir diğer uygulamamız ise ses kaydedicisidir. Burada aslında bilgisayar yardımıyla dijital ses kaydı yapma imkanı tanıyan bir programdan bahsediyoruz. En nihayetinde bir mikrofon aracılığıyla alınan seslerin bir dosya olarak kaydedilmesi sağlanır. Ses kayıtları ise yine belgelerin altında ses kayıtlar alt klasöründe depolanmaktadır. Varsayılan olarak Windows onda kaydetmiş olduğunuz bir ses nokta M dört A olarak da kaydedilmektedir.
Windows işletim sistemlerinin en önemli özelliklerinden birisi ise sistem geri yüklemedir. Sistem geri yükleme, işletim sistemi ayarlarının geçmiş bir tarihe göre yeniden düzenlenmesini sağlamada kullanılan bir komuttur. Burada denetim masasından sonra sistem, sonrasında sistem koruması ve sonrasında sistem geri yükleme yolunu izleyerek bu seçeneği çalıştırabilirsiniz. Bu seçenekten sonra sistem korumasının altında sistem geri yükleme seçeneğini çalıştırdıktan sonra bizlere sistemi nereye kadar geri yükleyebileceğimiz seçenekler sunulur. Biz de orada seçtiğimiz tarihe Windows işletim sisteminin tüm ayarlarının dönmesini sağlayabiliriz. Evet, bu dersimizde özetle tüm programlar seçeneğinin altında not defterinden bahsettik. Not defterinde temelde bulunan dosya menüsü, düzen menüsü ve biçim menüsünü detaylı olarak ele aldık. Yine bir kelime işlemci olan WordPad'de bahsedilen dosya menüsüne ek olan özelliklerden bahsetmiş olduk. Ayrıca WordPad'de var olan giriş sekmesi ve giriş görünüm sekmesinin ne işe yaradığından bahsettik. Yine Windows on ile birlikte gelen grafik işleme programı olan Paint'te yine dosya menüsü, giriş sekmesi ve sık kullanılan araçları tanıtmaya çalıştık. Hem standart hem de bilimsel ya da fonksiyon olarak kullanılan hesap makinesi da bir diğer Windows on varsayılan programlarından biri olduğunu söyledik. Eğer sesinizi dijital olarak kaydetmek istiyor iseniz Windows'ta ses kaydedicisini kullanabileceğinizi de hatırlatmış olduk. Olası bir aksilikte sistemi daha önceki bir tarihe geri döndürmek için sistem geri yüklemeyi nasıl yapabileceğinizle ilgili bir takım bilgiler sunmaya çalıştık. Evet, bir ünitenin daha sonuna geldik. Bir başka ünitede buluşmak üzere. Hoşça kalın.